Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere SFI sınavının yazma bölümüyle ilgili kısa ama faydalı bilgiler vermek istiyorum. Amacım bu zorlu bölümde size yol göstermek ve sınava tam hazırlıklı girmenizi sağlamak. Bu video serisini ana dilinizde hazırlıyorum, böylece her şey size daha anlaşılır ve kolay gelsin. En güncel ve etkili öğretim yöntemleriyle İsveççe öğrenmenizi daha basit ve keyifli hale getirmek istiyorum. İlk olarak Nationalprov yazma sınavındaki konu başlıklarına bakalım. Bu bölüm genellikle 6 ana konu etrafında şekilleniyor. Bir yeri ya da kişiyi tanıtmak. Mesela oturduğunuz daireyi anlatmak. Bir deneyimi anlatmak. Örneğin hayatınızın en güzel günü ne zamandı? Tavsiye veya öneri vermek. Mesela hasta birine ne yapması ya da yapmaması gerektiğini söylemek. Resmi bir başvuru mektubu yazmak. Örneğin bir kursa katılmak için dilekçe yazmak. Gerçek bir olayı anlatmak. Mesela kampa gittiğiniz bir günü ve orada yaptıklarınızı yazmak. Bir konu hakkında görüş belirtmek. Katılıyorum, katılmıyorum. Örneğin, çalışan olmak mı daha iyi yoksa kendi işini yapmak mı? Her konu için kendine özgü bir yazım formatı var. Her videoda bu formatları ayrı ayrı açıklayacağım. Birlikte örnek bir konu üzerinden alıştırma yapacağız ve sonraki videolarda sadece örnek sorular, örnek cevaplar, kullanılan gramer yapıları ve kelimeler üzerinden çalışacağız. Dikkat etmeniz gereken birkaç çok önemli nokta. Sınav süresi 1 saat ve bu sürede sadece bir metin yazmanız gerekiyor. Yani zaman konusunda endişelenmenize gerek yok. Yazının kelime sayısı için net bir kural yok ama genelde 150 ile 280 kelime arasında olması öneriliyor. Ve en önemlisi doğru yapı, doğru gramer ve doğru yazım uzun yazı yazmaktan çok daha değerlidir. Bazı öğrenciler 3 sayfa yazmasına rağmen geçememiş. Çünkü yapısal ve dil bilgisi hataları yapmışlar. Bu yüzden dikkatli olun. Her videonun sonunda o bölümde geçen yeni kelimeleri sizlerle paylaşacağım. Bu kelimeleri hem anlam hem de yazım açısından mutlaka tekrar etmelisiniz. Unutmayın, bir kelimenin hafızanıza yerleşmesi için en az 8 gün boyunca tekrar edilmesi gerekiyor. Bu video serisinin tüm bölümlerini takip ederseniz sınavdan tam not almanız kesinlikle mümkün. Hazırsanız başlıyoruz. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videoları kaçırmayın.